Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına, bu kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sizlere gelsin. Buraya tıklayın, abone olun. Gece gündüz Ecem hayalimdesin. Ben hangi tarafa dönersem sensin. Yüreğime kondun, beni yakarsın. Ateşsiz, alevsiz aşkın yakıyor. Gece gündüz Ecem hayalimdesin. Masum bakışıyla yakarsın canım. Rüyamı süslersin. Sen gönlümdesin. Gönlüme girdin de çıkmıyorsun da. Ece, Ecem, gece gündüz Ecem hayalimdesin. Gece gündüz Ecem hayalimdesin. Gökçeoğlu damdan düşer, düşer aşkına. Sen de yakma beni, yandım aşkınla. Murada ermedim, yanarım aşkla. Gece gündüz Ecem hayalimdesin. Gece gündüz.